Merhabalar herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere yine güzel bir motif örneği yapacağım. Şöyle başlayalım hemen hiç uzatmadan. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sihirli halkayla başlıyorum buna. Zincir çekmeden biraz daha şu ucu geniş bırakıyoruz. Şu şekilde giriyorum. üç tane zincir çekiyorum. Tığı bir kez dolayıp halkanın içine üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi zincirle birlikte iki oldu. Üçüncüyü de yapalım. Evet, üç trabzan. Şimdi parmağımı çıkartıyorum halkadan. Bu halkanın içine dört, yirmi dört tane trabzan yapıyoruz. beş, altı, yedi. Bu şekilde sonra bu ipi çekerek halkayı küçülteceğiz. Şimdi yirmi dört tane trabzanı tamamlayalım. Bir üstte beraber geçelim. Evet, yirmi dört tane trabzanı tamamladım. Şimdi şu ipimizi çekiyoruz. Ortayı biraz daha sıkıştırıyoruz. Şimdi ilk trabzanın tepesine geliyorum. Birleştiriyorum. Şunu biraz daha çekebiliriz. Evet, yirmi dört tane trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığ bir kez doluyoruz. Hemen yanındaki trabzanın üzerine batıyorum, bir trabzan. Bir zincir, bir sonraki trabzanın üzerine batıyoruz. Bir trabzan daha. Bir zincir, tekrar sırayla her birinin üzerine batarak yine yirmi dört tane trabzan yapacağız. Aralarda da bir tane zincir. Bu şekilde bir sıra daha dolanıyoruz. Şimdi bir sıra daha dolanalım. Evet, bir sıra aralarda bir zincir çekerek her trabzanın üzerine battım. Şimdi bir zincir çektik, geliyoruz. Şuradaki arada bir zincir kalacak şekilde trabzanın üzerine birleştiriyoruz. Şimdi bu bir zincir çektiğimiz boşluğa ipimi taşıyorum şu şekilde. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Geliyoruz bir sonraki boşluğa. Tekrar bir, iki, üç zincir. Diğer boşluğa sık iğne ile birleştiriyorum.
Yine bu şekilde her boşluğa batarak yirmi dört tane böyle küçük boşluklar oluşturuyoruz. Aralarda üç tane zincir, her boşluğa batıyorum. Toplamda sona geldiğimizde yirmi dört tane olacak. Bir sırada bu şekilde dolanalım. Evet, şimdi bir sıranın daha sonuna geldim. üç tane zincir çektik. Şu ipi taşıdığımız noktaya batarak birleştiriyoruz burada. Boşluğa değil, hemen ipi taşıdığım yere pardon birleştirdim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Tam yirmi dört tane boşluk olması lazım. Şimdi tekrar hemen önümüzdeki boşluğun içine ipi yine taşıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Bir doladık. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Bir trabzan. Şöyle. Tekrar bir zincir. Şimdi diğer boşluğa batıyorum. Bir trabzan. Bir zincir. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. İki tane V yapmış olduk. Beş tane bu şekilde V yapacağız şimdi. Yine aralar hep bir zincir. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bir trabzan, bir zincir. Aynı boşluğa tekrar. bir, iki, üç. Üçüncü V yaptık. Bir zincir. Bir sonraki boşluğa bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. bir, iki, üç, dördüncüyü yaptık. Bir zincir, diğer boşluğa geçtim. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Şimdi bu şekilde beş tane V oluşturduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane V oluşturduktan sonra bu arada bir tane yapıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Sonra tekrar beş tane daha V yapacağız. Yine bir zincir, aralarımız hep bir zincir, trabzanların arası da bir zincir, geçişlerde bir zincir. Şu arada sadece bir tane trabzan yaptık. Şimdi birinci V'yi yaptım. Aynı boşluğa iki defa batınca buna V diyorum. Bir zincir, diğer boşluğa. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. İkinci V'yi yaptık. Bir zincir, diğer boşluğa geçtik. Bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere batıyorum. Şimdi şu tekli trabzandan sonrasını sayıyorum. bir, iki, üç oldu.
Bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere dördüncü V, tekrar şimdi beşinci V'yi yapacağız. Şimdi tekliden sonra bir, iki, üç, dört, beş, beşinci V'yi yaptık. Bir tane daha tekli yapıyoruz. Bir zincir yine sıradaki boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Sonra tekrar yine aralar bir zincir, beş tane daha V yapıyoruz. Şu bir V, bir zincir, tekrar bir zincir, aynı boşluğa ikinci V'yi yaptık. Bir zincir. Şimdi üçüncü V'yi yaptım. Dördüncü V'yi yaptık ve beşinci V'yi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir zincir ve sıradaki boşluğa bir tane trabzan. Buraya da aynı şekilde şimdi beş tane V yapacağız. Şu son boşluğa bir tane trabzan yapacağız. Gelelim buraya kadar. Evet, son boşluğa kadar geldim şimdi. Tekliden sonra bir, iki, üç, dört, beş tane yaptık. Burada bir tane boşluğumuz kalmış olması lazım. Buraya da bir tane trabzan yapıyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz. Şimdi başta yaptığımız ilk zincirin yine üçüncü zincirine batıyorum. Arada bir zincir kalacak şekilde birleştiriyorum. Yine hemen bu bir zincirli boşluğun içine ipimizi taşıyoruz. Şöyle bir defada giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir. Bir doladık. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir. Sıradaki boşluğa, sıradaki boşluğa derken bu yanındaki boşluğa değil, V'nin içine. V'nin içine yani bir, iki diyelim ikinci boşluğa. Bu üç zincirimizi birleştirdik. Şimdi bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki boşluğa, şimdi V'ye değil, hemen sıradakine atlamıyoruz burada boşluğu. Sık iğne ile birleştiriyoruz. üç tane zincir, tekrar şimdi V'nin içine geldik sıradaki boşluğa. Hiç boşluk atlamadan böyle üç zincir çekerek yedi tane şöyle küçük yuvarlaklar elde ediyoruz. bir, iki, üç oldu.
Sıradaki her boşluğa batıyorum. dört, beş, altı, yedi. Her boşluğa battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sadece şurada şu ilk boşluğu atladık. V'ye birleştirdik. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyoruz. Burada da sıradaki boşluğu atlıyoruz. Hemen yanındaki V'nin içine giriyoruz. Tığ bir doladım. Bir trabzan. Şuraya atladık. V'ye girdik. Bir zincir, tekrar aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi tekrar üç zincir. Yine burada sıradaki boşluğu atladık. V'nin içine bu üç zinciri birleştirdik. Sadece boşluk atlama burada var. Şurada V'nin içine bir V daha yapıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Arada bir boşluk atlıyoruz. Sonra atlamadan üç zincir çekerek her boşluğa batıyoruz ve yedi tane böyle küçük yuvarlaklar elde ediyoruz. Evet, üç oldu. dört, beş, altı, <clears throat> yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yine üç zincir, bir doladık. Şimdi sıradaki boşluğu atladık. V'nin içine girdik. Bir trabzan, üç, pardon üç değil, bir zincir çekiyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yaptık. Tekrar üç zincir. Şimdi buraya atladık. Buraya birleştirdik. Yine üçer zincir çekerek yedi tane küçük yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi tamamlayalım, buraya kadar gelelim. Evet, başlangıç noktasına geldim yine. En son bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane boşluğumuzu yaptık. Şu arada yine bir tane boşluk kalması lazım. üç tane zincir çekiyorum. Geliyorum ilk trabzanın üzerine, üçüncü zincire, şu arada bir tane zincir kalacak şekilde yine birleştirdim. Şimdi tekrar hemen bu bir zincirlik boşluğun içine ipi taşıyoruz. Yine bir, iki, üç, dört tane zincir, bir doladık, aynı yere batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz.
Şimdi dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Geliyoruz. Burada yedi tane boşluğumuz vardı. İlk boşluğun içine, bu küçük boşluğa, şuraya değil, üç zincir çektiğimiz boşluklara birleştirdik. Yine üç zincirle devam ediyoruz şimdi her boşluğa batarak. bir, iki, üç zincir, her boşluğun içine sık iğne ile birleştirelim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluk yapmış olduk. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bir doladık. Şimdi bir zincir çektiğimiz boşluğa, bu V'nin içine giriyoruz. Yine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir tane daha trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Geliyoruz buradaki üç zincirli boşluğun içine yine bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. altı tane küçük boşluk elde ediyoruz. Buralarda da dört zincirle geçerek bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan yapıyoruz. Böyle başlangıç noktasına tekrar gelelim. Evet, bir sırayı daha tamamladık. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz. Yine aynı şekilde birleştiriyorum burada. Üçüncü zincire batıyoruz, birleştiriyoruz. Tekrar ipimizi bu ortaya getiriyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Aynı yere yine bir trabzan daha. Şimdi altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine aynı şekilde ilk boşluğa, ilk boşluğa derken buraya değil tabii ki, şu üç zincir çektiğimiz boşluğun içine giriyoruz. Birleştirdik. bir, iki, üç zincir, tekrar bir, iki, üç zincir, tekrar diğer boşluğa. bir, iki, üç zincir, bir sonraki boşluğa. bir, iki, üç zincir ve bir sonraki boşluğa. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk oluşturmuş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. V'nin içine giriyoruz. V diyorum arkadaşlar, bu arada bir zincir çektiğimiz ve bir trabzan yaptığımız yere aynı şekilde bir V daha yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Geliyoruz buradaki boşluğa. Aynı alt sırada olduğu gibi örmeye devam ediyoruz. Sadece şu zincirlerimiz altı tane olacak. Burası da zaten kendiliğinden beş tane boşluğa düşecek. Bir sırada böyle dolanalım. Evet, bir sıraya daha dolandım. Şimdi yine altı zincir çekelim. Tekrar Aynı noktaya batarak, üçüncü zincire batarak birleştiriyoruz. Şimdi ee, yine ortaya ipimizi taşıyoruz. Pardon. Ortaya ipimizi taşımıyoruz. Pardon, özür. Buradan birleştirdiğimiz noktadan bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımızı bir kez doladık. Ortadaki boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar ortaya bir daha batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. üç tane trabzanımız oldu. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar bu trabzanın üzerine batarak bir trabzan daha yapıyoruz. dört tane trabzan yapmış olduk. Şimdi yedi tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Ee, çok sıkı zincir çekiyorsanız bu zincir sayılarını, verdiğim zincir sayılarını birer tane artırarak da yapabilirsiniz. Eğer gerdirirse örerken anlarsınız. Yine geliyoruz, burada üç zincir çektiğimiz boşluğun içine birleştirdik. Şimdi bir, iki, üç tane zincir. Alt sırada beş tane boşluğumuz var. Bir sonrakine batıyorum. Birinci boşluğu yaptık. bir, iki, üç zincir. Diğerine batıyorum. İkinci boşluğu yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığı bir kez doladım. Burada iki tane boşluğum var. Sondaki boşluğu kullanmıyoruz şimdi. Sıradakine batıyoruz. Tığı bir kez doladık. Bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane boşluk yapmış olduk şu trabzanla beraber. Şunu kullanmadık. Bunu en son dönüşte. Şimdi buradan e, <clears throat> üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir. Buradan dönüyorum. Şimdi sıradaki boşluğa, ortadaki boşluğa giriyorum. Yine sık iğne ile birleştirdim. Burada bir tane daha boşluğumuz var. Bir zincir çektim, tığımı doladım. Bu boşluğun içine batarak bir trabzan yapıyoruz. Şöyle iki tane boşluğumuz var. Şuradaki boşluğumuz hala duruyor. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Hemen sıradaki boşluğa tığ bir kez doladım. Bir tane trabzan. <clears throat> Burası tepe noktamız oluyor. Bir trabzan, üç tane zincir. Aynı boşluğa tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi tekrar bir zincir. Şimdi geliyoruz. Ee, nasıl anlatayım burayı bilemedim.
Şimdi bir zincir çektik. Şurada trabzan yaparak dönmüştük bakın. Tam şu noktaya batacağız. Sonra bir zincir çekip sonra bu noktaya batacağız. Şuradaki trabzanın tepesine ve altına. Bir zincir çektik. Doladım. Hemen sıradaki şu birleşme noktasını düşünün. Buraya batıyoruz. Bir tane trabzan. Tekrar bir zincir. Tığımızı yine doladık. Bu battığımız yerin hemen altına. Bir daha buraya batıyorum. Bir trabzan. Pardon. Şimdi bir zincir tekrar. Şu sonda bir tane boşluk bırakmıştık. Bu boşluğun içine tığı dolamadan batıyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Şu orta bademi tamamlamış oluyoruz. Şimdi buradan yine yedi zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir doladık. Trabzanın tepesine, birinci trabzanın tepesine bir tane trabzan, bir zincir, ortaya bir trabzan, tekrar bir zincir, ortaya tekrar bir trabzan daha, bir zincir ve trabzanın tepesine bir trabzan daha. dört tane trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şimdi geliyoruz buraya da şurada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yine birlikte tekrar edelim. Burası biraz karışık gelebilir. Şimdi ilk boşluğa batıyorum. Birleştirdim zincirimi. üç tane zincir. Bir sonraki boşluğa. Birinci boşluğu tamamladık. Tekrar üç zincir diğer boşluğa. İkinciyi de yaptık. İki tane daha var bakın. Bir zincir çekiyorum. Tığı bir kez doladım. Sıradaki boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. üç defa da çıkarak. Şöyle üç boşluk yapıp ipimi de ortada bırakmışım gibi düşünün. Şuradaki boşluğu kullanmıyoruz. Şimdi buradan üç tane zincir çekiyoruz. Döndürüyoruz. Hemen önümüzdeki sıradaki boşluğa ortaya birleştirdik. Şimdi tekrar bir zincir. Geliyoruz bir sonraki boşluğa yine bir trabzan. Burayı da tamamladık. Bir zincir. Tekrar döndük. Hemen önümüzdeki boşluğa bir trabzan.
üç tane zincir. bir, iki, üç zincir. Aynı boşluğa tekrar bir trabzan, boşluğa batarak. Şimdi bir zincir çekeceğiz. <clears throat> Önce şu noktaya, zaten şöyle çizgiler belli bakın. Önce bu noktaya, sonra hemen onun altına batıyoruz. Buraya da sık iğne ile birleştiriyoruz. Bir tane zincir. Batma noktası belli bakın, hemen sıradaki noktaya batıyorum. Bir trabzan. Tekrar şimdi bir zincir. Tam şu noktaya batıyorum tekrar. Burada yaptığım trabzanın bir tepesine bir de altına batmış oluyoruz aslında. Buraya da battık. Şimdi şurada bir tane boşluğumuz var. Bir zincir çekiyoruz ve boşluğun içine sık iğne ile birleştiriyoruz. Şimdi bunun üzerine komple sık iğne gideceğiz. Şuralar daha düzgün görünecek. Evet, tekrar şimdi yedi zincir çekiyoruz. Buraya geliyoruz. Şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz. İkisini de tamamlayayım. Başlangıç noktasında tekrar birlikte devam edelim. Evet, bir sıranın daha sonuna geldim. Şimdi yedi tane zincir çektim. Yine aynı şekilde geliyoruz. Buradaki ilk zincirin üçüncü zincirine batarak birleştiriyoruz. Evet, son sıramız komple sık iğne olacak. Birleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Bu bir zincir çektiğimiz boşluklara iki tane trabzan yapıyoruz. Pardon, trabzan diyorum, sık iğne yapıyoruz. Şimdi ortadaki boşluğa geçiyorum. Buraya bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir ve sık iğnenin tepesinden doğru batarak bir pipirik yapıyoruz. Aynı boşluğa tekrar bir sık iğne daha yapıyoruz. Sadece buralarda pipirik ve şu noktalarda. Şimdi diğer boşluğa geçiyorum. bir, iki. Buradaki zincire geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğne. Buradan geliyoruz. Şimdi şu ilk önümüzdeki ilk boşluğun içine bir, iki tane. Bunun üzerindeki şurası trabzan olarak dönmüştük. Buraya üç tane. bir, iki, üç daha uzun olduğu için bir sonrakine giriyorum. Burada bir zincir vardı. Bir zincir olan yerlere iki tane sık iğne. Şu ortada üç tane zincir çekmiştik. Buraya bir, iki sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir. Yine tepeden doğru batıyoruz. Bir pipirik yapıyoruz. Sonra iki tane daha sık iğne yapıyoruz aynı yere. Yani bu ortaya dört tane sık iğne yapmış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Şuralar hep bir zincir. O yüzden iki tane sık iğne. Diğerine geçiyorum. bir, iki. Şimdi buraya geçiyoruz. Zincire geçmeden önce şuradaki boşluğa da bir, iki. Şimdi zincirin üzerine geldik. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine dokuz tane sık iğne. İlk boşluğa bir, iki. Ortadaki boşluğa bir sık iğne. Sonra dört tane zincir. Tepeden doğru batıyoruz. Yine bir pipirik. Aynı boşluğa bir tane daha sık iğne. Evet, bu şekilde komple dolanacağız. Şimdi bu şekilde dolanalım. Tekrar bakalım. Evet, tamamını bitirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir motifimiz oldu. İpi kesmeden videoyu açmayı unuttum. Kesmiş bulundum. Yani son pipiriği yapıp sık iğnemizi yaptıktan sonra ipi kesip gizliyoruz. Arkası da bu şekilde. Şöyle, umarım beğenirsiniz. Gayet hoş bir model oldu aslında. Ben beğendim ama şöyle baktığımızda kare duruyor. Şöyle de olabilir. Tabi birleştirdiğimizde daha farklı desenler ortaya çıkacak şuralar. Şimdi ilk motifi sizlerle yaptığım için ben eğer e, sadece şu pipiriklerden ekliyoruz aslında, çok kolay. Yine şuradaki yaptığımız pipiriklerden ekliyoruz. Ama kare olmaz. Kare ekleyemeyiz çünkü şöyle çıkıntılar farklı. E, isterseniz bir motif daha yapıp ekleyebiliriz bir tane de. Umarım beğenmişsinizdir. Daha güzel modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.